Efendim takvimden herkese iyi akşamlar. Takvim yaprağımızın ön yüzü şöyle söylüyor. Bugün 2 Haziran 2017 Cuma, yılın 153. günü, Hicri takvim 7 Ramazan 1438. Ramazan ayında bir haftayı geride bıraktık bile. Günün isimleri erkek olursa Mehmet, kız olursa Vildan. Takvim yaprağımızın arkasını çeviriyoruz, bir göz atıyoruz. Bakalım tarihte bugün neler olmuş. Sevgili hocam, bizi aydınlatır mısınız lütfen? Tarihte bugün neler olmuş? Buyurun. Hülker'cim cansın. Efendim geçmişinizi bilemezseniz geleceğiniz olmaz. Bugün 2 Haziran, tarihte ne oldu? Efendim 1953 yılında 2. Elizabeth tahta çıktı. Ne var bunda diyeceksiniz. Hala inmedi. Orada. Kadın bırakmıyor ya tahtı ya. Kadın derken Sayın Elizabeth ya bir bırakın, bir gençlerin önünü açın ya. Bir bırakın şu İngiltere bir genç bir şey olsun yani. Kaçıncı yılı bu yıl? Kaçın? 64. yıl. Maşallah 64 kere buradan da tebrik ediyorum Sayın Elizabeth'i. Koltuğu sevdi kadın. Sevdi. Hülker'cim. Aman hocam sakin olun. Lütfen bırakın İngilizler düşünsün. Sevgili seyirciler, günün yemeği nedir? Hemen bir göz atalım. Buyurun. Herkese iyi akşamlarımı söylüyorum. Ramazan menülerimize devam ediyoruz. Cip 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 cip. Bu akşam tavuk çorbasıyla başlıyorum. Tavuk organik olursa çok daha iyi olur. Üzerine bir karnıyarık, üzerinde bir cacık ve hurma tatlısı. Hadi afiyet. Cip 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 cip. Cip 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 cip. Hanımefendi çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz. Günün hareketi. Bu enerji içinde spor hocasına, sevgili hocama çok teşekkür ediyoruz. Mürsel, püf noktasında neler var? Bizimle paylaşır mısın lütfen? Buyur. İyi akşamlar. Pardon, duramadım. Efendim, Mürsel Koçak'tan hepinize iyi akşamlar. Püf noktasında hoş geldiniz. Bugünkü pratik bilgimiz şu. Şayet kahkaha krizine girerseniz buradan çıkmak için kendinizi çimdikleyin. Dolur ya böyle anlamsız bir yerde kahkaha gelir. <laughs> Ana, bakın kahkaha durdu. Yürü git lan. Hazır kahkaha demişken sizinle bir fıkra paylaşmak istiyorum. Efendim Temel'le Dursun karşılaşmışlar. İkisi de Karadenizli. Doy diye konuşuyorlar. Temel Dursun da sormuş. Dursun demiş, oy demiş. Dedim ya doy diye konuşuyorlar. Acaba demiş cebimde kaç erik olduğunu bilirsen üçü de sağ vereceğim. Üçünü de. Cebimde üçünü de. Demek ki 3 tane var. Dursun de demiş. 4. Allah. Bak işe yaradı. Kendim çimdikledim. İyi akşamlar. Sizlerin evinden de kahkaha hiç eksik olmasın. Ramazan ayından bir hafta geride kaldı. Zaman hızla akıp gidiyor. Lütfen sevdiklerinize onları ne kadar çok sevdiğinizi söylemeyi ihmal etmeyin. Bizi takip edin. İyi akşamlar.